Bak. Arkadaşlar Necdet Ali o kadar çok beğendi ki burayı. Tabii biz de öyle. Bu kadar çok kelebeği bir arada hiç görmemiştik değil mi anneciğim? İlk defa görüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burada büyük kelebeklerin larvaları var. Çıkmak için nasıl kıpırdıyor görüyor musunuz? Wow. Burada çıkmış olanlar var bakın. Filipinler'den geliyormuş bu kelebekler.
Ben bu
Ne oldu anneciğim?
küçüklüğünü gördüm.
Evet. Annem burada bir sürü büyük kelebek var.
Deniz köpek mi?
Dev gibi.
Deniz köpek var.
Deniz kelebeği olmaz ki.
Neden?
Olmaz. Bir nedeni yok.
Evet. Anne sana ne ayarlıyor oradakileri?
Oradakileri maalesef aşkım elleyemeyiz. Onlar arkadaşlar bakın elimize ne kondu. Siyah bir kelebek.
Ben de.
Necdet Ali. Alabilir misin?
Aa.
Uçtu. Maalesef Necdet Ali eline alamadı. Eline konmadı mı anneciğim senin?
Kelebek gördüm.
Wow. Benim görmediğim farklı bir kelebek mi gördün yoksa?
Evet.
Nasıldı rengi? Ha?
Şunda kaya bir şey.
Rengi nasıldı rengi?
Şu benek benek.
Benekli. Benekleri hangi renkti peki?
Aa bak orada ne var? Kuş var mı sayıyor.
Mavi.
Evet.
Wow.
Ben de. Tabii var.
Başka?
Ben de.
Wow. Hadi çıkıyoruz artık. Arkadaşlar kelebeğin güzelliğine bakar mısınız? Annem hemen Necdet Ali kendine bir oyun buldu.
Anne.
<laughs> Annem hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Bravo sana. Hadi gel. Arkadaşlar bakın larvadan yeni çıkmış bir kelebek bulduk biz. Daha dünyaya yeni gelmiş. Anneciğim.
Şu çabuğu gelsene bu.
Uçmaz aşkım, o kapalı. O daha yeni dünyaya gelmiş. Acaba başka var mı burada? Maalesef arkadaşlar o da büyük, çok büyük bir şans oldu bizim için.
Şurada Çıkmamış yani şurada yine.
Evet anneciğim, onlar çıkmamış daha.
Anne bak burada yeni görüyormuş bunlar.
Evet anneciğim.
Anne biz anne gördüm.
Evet anneciğim.
Bu mudur? Anne sana benziyor.
Bak bu kelebek ki çok hızlı uçan bir kelebekmiş.
Şu değil mi?
O da çok büyükmüş.
Ama içi kaçtı kelebek he.
O da güvesinin kanat açıklığı 3 milimmiş. Çok kalınmış yani. Zehirli kelebekler en yavaş uçan kelebeklerdir. Saatte 1.6 kilometre hızla uçarlarmış ve bunlar zehirli kelebekmiş. İlk defa duyduk değil mi anneciğim zehirli kelebek?
Abi de oradakine bak.
Evet.
Şu.
Zehirli kelebekler ne yapıyor anneciğim? Öldürüyor değil mi? Evet anneciğim. Arkadaşlar burada kelebeğin evresini göstermişler. Bakar mısınız?
Bu da. Bu da.
Evet, bu da. Bakın ne kadar ufaktan kocaman bir kelebek oluyor.
Bu da.
Çok güzeller ama.
Anne.
Bakar mısınız? Bunlar gerçek mi acaba?
Gerçek değil şaka.
Şaka mı? Bence ölmüş kelebekler bunlar. Öyle mi? Ha?
Yok şaka.
Ölmüş kelebekleri de olmuş. Wow, çok güzeller ama. Hadi gel anneciğim. Bak bak, burada daha büyükleri var.
Anne.
Bunlar büyük bir ihtimal ölmüş kelebekler.
Şunlar.
Evet.
Aşağıdakine bak. Anne gel.
Wow. Dev gibi kelebekler.
Anne gel aşağıdakine bak.
Hani anneciğim?
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Burada buna bakıyor. Anne, anne gel. Şu kanatı büyük büyük şey.
Evet, kanatlarına bak.
Ay bak bir de orada koyunla kanatları var bir tane.
Ne var anneciğim burada?
Tamam mı? Bu yapıştı mı kelebek mi?
Bunlar yapıştırma değil, gerçek kelebek bunlar.
Neden uçmuyor ya?
Çünkü ölmüş aşkım bunlar. Öldükleri. Ne oldu Necdet Ali? Nereye geldik biz?
Dondurma istiyorum.
Dondurmalara. Peki hangisini almak istiyorsun?
Ben bundan.
Al anneciğim hadi. Bir tane de Süleyman alacak mısın?
Acaba
Aynısından al da.
şunu alalım.
Aferin sana. Hadi gel parasını ödeyelim. Çıkalım artık.
Anne hadi. Hadi ayırmadan hemen ye.
Evet, erimeden hemen yiyelim çünkü hava çok sıcak değil mi? Evet.